Rüyalarda ayna, Jung'a göre kendini keşfetmenin sembolü. Carl Jung'a göre ayna, rüyalarda benlik, bilinçaltı ve içsel gerçeklik ile doğrudan bağlantılı güçlü bir semboldür. Rüyalarda aynaya bakmak, kişinin kendi gerçek yüzünü görme isteğini veya bastırdığı yönleri keşfetme sürecini temsil eder. Aynalar, bilinçaltının derinliklerinden gelen mesajları yansıtır ve genellikle kendini tanıma, dönüşüm ve içsel yüzleşme süreçleriyle ilişkilendirilir. Rüyada ayna görmek ne anlama gelir? Açık ve net bir aynaya bakmak, kendini olduğu gibi görmek, içsel farkındalık. Bulanık veya kırık bir ayna, kimlik karmaşası, bilinçaltındaki bastırılmış korkular. Aynada farklı bir yüz görmek, maskeler, toplumsal kimlik ile gerçek benlik arasındaki fark. Aynanın içinde farklı bir dünya görmek, bilinçaltının derinliklerine yolculuk, ruhsal dönüşüm. Rüyada aynaya bakmak, kendini bil felsefesinin bir yansımasıdır. Eğer rüyanızda aynada kendinize bakıyorsanız, içsel gerçekliğinize dokunuyor ve kendinizle yüzleşmeye hazırlanıyorsunuz demektir. Peki siz rüyanızda aynaya baktınız mı? Ne gördünüz? Yorumlarda paylaşın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla rüya sembolü ve Jung'un bilinçaltı yorumları için takipte kalın.